Sevgili izleyiciler merhaba. Merve Karakaya ile İşin Rengine hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Dilek Küçük. Kendisi Doktor M Global Satış Temsilcisi. Hoş geldiniz Dilek Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel gözüküyorsunuz.
Rica ederim.
<laughs> Işıltılı geldiniz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Işıltılı dediniz. Bu ışıltı benim Yıldız Teknik Üniversitesi Moda Tasarım mezunuyum, stilistim.
Ne güzel.
Aynı zamanda Yıldız Teknik Üniversitesi BESYO PT antrenörüyüm.
Harika.
Işıltım oradan geliyor yani. <laughs> Evet.
Işıltınız buradan, evet. Biraz özgeçmiş alabilir miyiz kısaca?
Tabii. Az önce söylediğim gibi stilistim, moda tasarımcısıyım. Kendim bu ürünleri ilk önce sosyal medya üzerinden fark ettim.
Tanıtmaya başladınız.
Yok, önce fark ettim.
Fark ettiniz, evet.
Evet. Sosyal medya üzerinden fark ettikten sonra kendim kullanmayı tercih ettim. Kullandıktan sonra da kendim memnun kaldım ve çevreme tavsiye ettim. Bu sektörün içerisinde.
En güzeli bu aslında, deneyimleyerek.
Önce deneyimledim, memnun kaldım ve çevreme de tavsiye ettim. Bu sektörün içerisinde buldum.
Çok güzel. Sektöre girişiniz bu şekilde oldu yani.
Evet.
Biraz detaylı olarak verdiğiniz hizmetlerden bahsedebilir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, sağlık ve güzellik üzerine sektörümüz. Bu ürünleri özellikle yapan Doktor İdris Taş hocamızdır.
Buradan sevgiler kendisine.
Saygılarımı sunuyorum kendisine, sonsuz minnettarım. Bu ürünleri kullanırken bana en büyük güveni aslında bir doktor hocamızın yapması bana çok güven verdi ve çok rahatlıkla ürünleri kullandım. Kullandıktan sonra kendim memnun kalıp kısa sürede çevreme de sunmam bana en büyük memnuniyeti geri getirdi yani.
Evet.
Böyle.
Peki ürünlerimizden biraz bahsetmek ister misiniz?
Tabii.
Neler var elimizde? <laughs> Şöyle en çok göstermek istediklerinizle başlayabiliriz.
Tabii hemen size söyleyeyim. Tabii. Öncelikle sağlıkla alakalı transdermal bantlarımız var. Bu transdermal bantlarımızın görevleri var. Sağlık açısından hayatlara dokunuyoruz.
Evet.
Ben birkaç örnek vermek istiyorum izninizle.
Tabii, buyurun. Buyurun.
Omega Plus bantımız var. Bağışıklık sistemimizi korur. Woman Plus var. Özellikle biz bayanlarımızın adet düzensizliğinde veya tüp bebek tedavisinde, menopoz öncesi ve sonrasında kullanılır.
Şöyle sunayım. Epifiz Plus var. Özellikle uyku probleminde sağlıklı bir şekilde uykuyu düzene sokar.
Evet.
Uyku kalitesini arttırıyor yani bu bant.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. Vita Plus ve Gym Plus. Bu bantlarımız da boyun, bel ve mesela dizi sıvı kaybında kullanılıyor.
Hı hı.
Özellikle donuk omuz. İkisi birlikte kullanıldığı zaman
Kıkırdak erimeleri belki, değil mi? İyi gelir mi?
mesela şöyle söyleyeyim. Bel fıtık ağrısı, boyun tutulması dediğim gibi menisküs, sıvı biliyorsunuz ki kaybında özellikle çok büyük faydası var.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Çok güzel. Gerçekten faydalı gözüküyor.
Yani böyle. Evet. Trim Plus var. Bu da göbek çevresinde kullanılmakta. Özellikle aynen L-karnitin içerikli.
Hı hı. Zayıflamaya yardımcı. Hı hı.
Günde 8 saat kullanımı var. 2 gün arayla.
Belki spor yaparken de kullanılabilir, değil mi?
Evet, antrenman öncesi veya gün içerisinde hareket halindeyken özellikle ben bir detaya da değinmek istiyorum.
L-karnitin. Evet.
Bu transdermal bantlarımızı kullanırken özellikle su içmeliyiz. Bu detaya da önem göstermek istiyorum.
Hı hı. Evet, ben çok az su içen biri olarak içmeliyim, evet.
<laughs> Önemli. Bu da beylerimize hitap ediyor. Men Plus.
Hı hı.
Prostat problemi olan beylerimizde hayatlarına dokunuyoruz.
Öyle mi?
Evet. Başka şu efendim?
Güzellikle alakalı, bunlar sağlığa hitaben, güzellikle alakalı birkaç bir şey.
Evet, sağlıkla hemen size söyleyeyim. Çözünen kolajen maske setimiz var. %99 kolajen içeriyor.
Hı hı.
Güzelliğimize güzellik katıyor diyebilirim.
Harika.
Onun dışında besleyici kremimiz var. BB kremlerimiz var.
Hı hı.
Güneş kremimiz var. Bu şekilde.
Çok güzel.
Ay, böyle bir şunları da sunmak istiyorum.
Evet. Kahveydi galiba.
Bu da şek, kahve değil, yok. Bu bir şek. Tok tutucu özelliği var.
Ha, şey.
Sabah öğünü yerine geçiyor.
Hmm.
Yoğurt veya sütle.
Hı hı.
Bunun dışında, evet.
Zayıflamaya yardımcı.
Bunun dışında %100 pamuk, petrol ürünü içermeyen petlerimiz bulunmakta.
Güzel.
Özellikle bayanlarımıza tavsiye ediyorum.
Nereden ulaşabiliyorlar?
Gece
Sadece online'dan mı?
Instagram üzerinden bana ulaşabilirler.
Instagram'dan.
Telefon numaram mevcut.
Hı hı.
Sosyal medya hesaplarımızda zaten görecekler.
Tamam. Satın almak için. Hı hı.
Petlerimizi tanıtayım ben bayanlarımıza. Gece kullanım için, günlük kullanım için, bir de normal kullanım için bu şekilde petlerimiz bulunmakta.
Evet.
Makyaj temizleme köpüğümüz var.
Çok güzel.
Losyonumuz, bir de şampuanımız bulunmakta. Özellikle biz bayanlarımızın kolay taranıyor saçları, mis gibi kokuyor, saç dökülmelerini önlüyor ve hücreleri yeniliyor.
Çok güzel. Evet, özellikle sarı saçlılara çok ihtiyaç.
Evet. Tok tutucu özellikle bir de Zenfit kahvemiz bulunmakta. Yani verebileceğim örneklerimiz bunlar.
Evet, çok güzel. Gerçekten çok faydalı gözüküyor ürünleriniz. Başarılarınız daim olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Size peki diğer rakip firmalardan ayıran özellikler nelerdir diye sorsam, varsa böyle bir rakibiniz.
Var tabii ki, olmaz olur mu? Bence ayıran özelliğimizi ben şu detayla taçlandırmak istiyorum. Bunu üreten Doktor İdris Taş hocamızın olması bir ayrıcalık.
Evet.
Kendisine saygılarımı sunuyorum.
Evet.
İkincisi ise tüm ürünlerimizin doğal içerikli olması.
Doğal içerik. Bu çok önemli. Geleceğe dair vizyonunuzu öğrenebilir miyiz? Firmanızın ya da sizin.
Ben şöyle söyleyeyim, ben sağlıkta ve güzellikte Doktor M Global ürünleri ile birlikte tüm bayanlara ulaşmayı hedefliyorum. Onları hayallerine kavuşturmayı hedefliyorum ve hayatlarına dokunmayı.
Çok güzel. Kimler size göre bu mesleği yapabilir, satış temsilcisi olabilir diyelim?
Ben şunu söyleyebilirim ki aslında öğretmen, avukat, bir ev hanımı, bu sektörde aslında tüm mesleğe sahip olan herkes bu mesleği yapabilir.
Öyle mi?
Evet, çok da güzel bir ek gelir.
<laughs>
Aynı zamanda tabii ki çevresini önerebilir, güvenle önerebilir hem de.
Ek iş olarak da yapabilirler. Doğru.
Çünkü geri dönüşler çok olumlu olduğu için ben buna
Evet. Yaşadığınız bir anekdot varsa anlatmak istediğiniz, geri dönüşle alakalı anlatmak ister misiniz?
tabii ben hemen örnek göstermek isterim.
Buyurun.
Mesela komşularım olsun. Ben Zeyfest fuarlarına katılım sağlıyorum sürekli. Festivallerimi takip edip daha önceki festivallere katılan, bana gelen müşteriler ya da sevenlerim, oraya gelen davetlilerin tekrardan beni sosyal medya üzerinden takip edip memnuniyetle daha önce almış olduğu ürünlerimizi tekrardan almaları ve memnun kalmaları beni çok onur etmiştir. Bunu da size söylemek isterim.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz bizler de sizi.
Teşekkür ederim.
Varsa söylemek istediğiniz farklı bir mesajınız ya da izleyicimize bir tavsiyeniz, buradan iletmek istediğiniz.
Ben şunu söyleyebilirim ki, hayallerine kavuşmak isteyen, hayatlara dokunmak isteyen herkes Doktor M Global ürünlerini hem satabilir, kazanç sağlayabilir, hem de kendinde kullanıp memnun kalabilir.
Özellikle bayanlara buradan seslenelim bence, değil mi?
Ben bayanlara ağırlık sesleniyorum ama beylerimize de hitap ettiğimiz bantlarımız var.
Evet. Evet.
Şampuanı kullanabilir.
Yok, hani satış temsilcisi olarak daha çok bayanlar mı başvuru yapıyor ya da öyle gibi geldi.
Şöyle söyleyeyim, hem ben aslında öyle nitelendirmeyeyim, hem bayan hem erkek eşit.
Öyle mi?
Evet, tabii ki de.
Evet.
Mesela erkek hocalarımız da var, öğretmenlerimiz de var, profesör hocalarımız da var.
Çok güzel. Hı hı.
Ben zaten bu sektörde mesela rektör hocalarımızla çalışıyorum, eczanelerle çalışıyorum, bayilik de veriyoruz.
Çok iyi.
Bayağı bir çevreye hitap ediyoruz ve bu beni çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Çünkü farkındalığımız şu, bunun kısa sürede olumlu bir şekilde ürünlerimizi kullananların bize geri dönüş etmesi ayrıca bizi çok mutlu ediyor.
Onure ediyor mutlaka.
Evet, onure ediyor.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Dilek Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Sevgili izleyiciler, Dilek Küçük'ü ağırladık. Kendisi Doktor M Global Satış Temsilcisiydi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.